Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği. Şehidimin son örtüsü. Işık ışık. Dalga dalga bayram, Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım şimdi rüzgarlarda dalgalı barışın güvercini, savaşı kartalı yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde Gel. öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben, nereye dikilmek istersen söyle. Seni